Arkadaşlar günaydın. Artık bahçede gerçekten pek fazla bir şey kalmadı. Her şeyi yavaş yavaş hasat ediyoruz, bitiriyoruz. Yine güzel bir hafta sonu bahçemize geldik. Şimdi yine aynı başladığım yerden başlayıp çekim yapacağım. Bu sefer bir mikrofon kullanıyorum. Bakalım sesim nasıl çıkacak. Arkadaşlar yine inanılmaz bir sis var. Çekimlerden yine belli oluyor mu emin değilim ama geçen sefer bayağı belli olmuş aslında. Bunlar bakın üzümlerimiz arkadaşlar. Bu üzümlerde bir zararlısı var. Yani bir kuş dadanıyor bunlara. Hepsini tek tek yiyor. Dolayısıyla babam böyle hepsine e, tülden bir şeyler ayarlamışlar. Annem hatta dikmiş bunları dikiş makinesinde. Bazıları dikili değil ama şu mesela. E, bunlarla bu şekilde korumaya çalışıyoruz üzümlerimizi. E, herhangi dediğimiz gibi bir zararlılara karşı bir önlem alınmadığı için, ilaç veya tarımsal zirai mücadele olmadığı için, bakın şurada bir tane şeysiz var. Üstü tül olmayan. Böyle komşular falan bunlara gel, gelinlikleri taktırmış, takmışsınız yine falan <laughs> gibisinden böyle geçerken muhabbet ediyorlar. Ee, özellikle bu üzüme çok saldırıyor arkadaşlar. Bakın mesela bu hani mor olan üzümlerde yok. Şunlarda yok mesela. Kameram da odaklıyor mu çok emin değilim arkadaşlar. Ya kameram biraz kötü. Yani ilk fırsatta tabii kanalımda bu arada e, takip ediyorsanız arkadaşlar e, yüz yetmiş beşi geçti abone sayım. iki yüze yaklaşıyorum. Eğer e, videomu izliyorsanız ve hala abone değilseniz e, abone olmanızı ve videolarımı beğenmenizi rica ediyorum. Şöyle geçelim arkadaşlar yine. Bakın bunlar artık yakında toplanır. Bunlar yakında toplanır, artık tatlandı. Ee, şöyle bahçeyi genel bir görün. Arkadaşlar artık böğürtlen vesaire kalmadı. Bakın böğürtlenler burada. Böğürtlen vesaire kalmadı. Yani olanlar da şu, şu şekilde arkadaşlar, olgunlaşamadan şöyle gördüğünüz gibi kuruyor arkadaşlar bunlar. Zamanı geçince. Şöyle bakın su kabaklarımızda hani olur mu olmaz mı diye tereddütte kaldığımız küçükler vardı. Onlar da büyüdü arkadaşlar. Burada hatırlarsınız şu dört tane büyük vardı sadece. Bir de bazı ufaklar vardı. Mesela ufaklardan bir tanesi. Bu arada annem de bizim için çilek topluyor. <laughs> Şöyle ufaklardan bir tanesi arkadaşlar. Bakın yine diğer ufaklardan bir tanesi. Odaklığımı bilmiyorum. Bu biraz lekeli çıkmış ama iş görür. Şurada bir tane var.
Lahanalar da bitmek üzere arkadaşlar. Yani ailem, tabii ben her seferinde gelemiyorum. Hala çiçek var arkadaşlar ya. Soğuk hava ama bakın lahanalar da bitmek üzere. Yani bir kısmını ailem turşu falan olarak, kışlık olarak değerlendirmiş. Ee, şimdi bu alttan gelen yaprakları kopartıp tavşanlar için kullanıyoruz. Olursa daha yiyeceğiz. Şurada da var ama yani bir sülük, salyangoz gibi bir şeyler dadanıyor bunlar arkadaşlar. Koruması çok zor yani. Biz yeterli miktarda aldık. Artık olursa gerisi kar. Yine bakın şurada bir su kabağı büyümeye çalışıyor. Bu su kabaklarını nasıl değerlendireceğiz bilmiyorum. Yani ışıklı avize falan tarzı şeyler yapılıyor. Bakın yine burada bir çavuş üzümü vardı arkadaşlar. Hatta geçen videoyu takip ettiyseniz iki tane koparmıştık. Yeniyor, tatlanmış. Hatta şimdi daha da böyle bir rengi artık kızıla dönüyor. Yani beni ye diye bağırıyor resmen. Ama çok az oldu. Yani salkımları çok küçük. Buranın iklimi biraz uygun değil bu tür işlere. Yine de oluyor. Burada var yine bir misket üzümü mü diyorlar buna. Tam ben de bilmiyorum. Böyle kokulu güzel bir aroması var. Şurada var üzümlerimiz. Bunlarda farklı bir terbiye sistemi var. Şöyle değişik renk olarak da şöyle geçeyim. Renk olarak da böyle biraz daha pembeye kaçıyor bunlar. Bu şekilde terbiye edilmiş. Çilekler de şöyle arkadaşlar, artık bitiyor. Bitmek üzere ama bakın mesela hani hala şey var. Üzerinde tek tük meyve var. Şöyle yine her zamanki geçtiğim yollardan geçeyim arkadaşlar. Bu arada şu çiçeklerimiz yeni, bakın bunlar daha doğrusu vardı. Yeni açıyorlar. Yani bu mevsimin çiçeği bunlar muhtemelen. Şöyle çekiyorum. Buradaki o eski bol çiçekli görüntü yok ama bakın o mor çiçeklerden şurada da var. Nerede? He. Çekelim. Arkadaşlar çileklerimizde şöyle annem şimdi hatırlattı. Yedi verenlerde hala çilek var diye. Şöyle yedi veren olan cinsin yanına gidiyorum. Bakalım ne durumda.
Bakın arkadaşlar, maşallah yedi verenlerde hala kırmızı yenecek. Yani çok büyük boyutta olmasa da görüyorsunuz. Ki bakın yani bu az değil, bu bir buçuk litrelik zannediyorum dondurma kabı. Annem doldurmuş, hani daha da var aslında. Gördüğünüz gibi hala mevsim artık Eylül'ün ortası geldi. Normal şartlarda artık diğer bitkilerde pek bir meyve yok. Ama bunlar maşallah devam ediyor. Özellikle bu yedi veren cins topladıkça artıyor, topladıkça artıyor artık. Şimdi şöyle her zamanki geçtiğim yoldan tekrar geçeyim arkadaşlar. Artık kış geliyor. İşte farklı hazırlıklarımız var. Şöyle babam bakın civciv teli almış. Bundan e, tavşanlar için yeni bir yer ayarlayacağız. Küçük olanlar da büyüdüğü için çok sıkışacaklar çünkü. Ahududular da böyle arkadaşlar. Bakın zaten hani hatta komşunun olduğu taraf kurumuş bile diyeceğim yani bir kısmı. Aslında bakımsız diyemem yani, orası bizimle ortak aslında sulanıyor yani. Hani susuz da değil ama neden öyle olmuş bilmiyorum. Bir kısmı böyle kurumuş gibi. Ama diğer taraflarda bir sıkıntı yok. Üzerlerinde tek tük hala meyve var. Ama şimdi çiğ düşmüş. Alıp yemeyeceğim. Islaklar çünkü. Bakalım kızım birazdan uyanınca belki son bir kez buralardan geçer. Evet arkadaşlar, durum bu. Köyde kışta, sonbaharda farklı bir güzelliği var. Yavaş yavaş ağaçlar şimdi uykuya geçecek. E, yapraklarını, dallarını kurutacaklar, yapraklarını. Arkadaşlar burada yine şöyle salatalıklarımızı görüyorsunuz. Pek, pek olmadı arkadaşlar açıkçası. Yani hala çiçek var üzerlerinde ama burası birazcık gölgede kalıyor. Bir de artık mevsim geçti. Biz bunları ya olursa diye ekmişti aile. Şöyle geçiyoruz yine tavuklarımıza doğru. Çeri domatesler hala tek tük var arkadaşlar dallarında. Bir miktar toplayıp yedik ama artık büyük domatesler varken bunlara pek ilgi görmedi bunlar. <laughs> Yine saksıdaki acı biberimiz. Bakın pepinolar. Pepinolar çok tatlı oldu arkadaşlar bu sene. Gerçekten.
Yani pepino küçük bir balkonunuz bile varsa aslında şöyle bir saksıda deneyebilirsiniz. Yani bakın bu çok böyle taneleri büyük olmadı saksıda ama bahçede kavun kadar olan pepinolar oldu arkadaşlar. Keşke çekseydim aslında, şu anda evde var bir miktar. Bu arada mikrofonla kaydediyorum arkadaşlar. İnşallah çok aşırı gürültülü çıkmıyordur. Pek sarsmamaya çalışıyorum o yüzden gezinirken ama şöyle bir gelmişken seramıza da bakalım. Bu arada seranın teknolojik arkadaşlar, bu çuvallarda kuru otlar var tavşanlara vesaire. Hani bu seranın içinde niye böyle demeyin, ıslanmasın diye koymuşlar. Şöyle bakın, hala seranın içinde domateslerimiz var arkadaşlar. Ama bakın mesela yine bir tane zararlının dadandığı bir domates. Bir tanesini resmen gör-, gördüm şu anda kurdun. Arkadaşlar bakın. Ya kameram çok kötü arkadaşlar ya, inanılmaz yani. Bir türlü netlemiyor. Gözüküyor mu zararlı bilmiyorum. Bu bir kurt. Şöyle hatta kopartayım ben bunu. Bakın içine girerken. Şimdi tavuklara atacağım. Dolayısıyla alın bakalım size protein. En azından en azından kurdu yiyecekler arkadaşlar. Arkadaşlar üzücü bir haber. Geçen hafta iki tane diğer bir takım kuluçka makinesinden çıkardığımız civcivlerden iki tane kalmıştı arkadaşlar. Onları da kaybettik. Yani ne kadar da önlem alsak bir şey dadandı buraya ve civcivlerimizi alıyor. Bunları şimdi geceleri kapatıp başka bir yere alıyoruz. Yani şu anda gündüz zaten o zararlı gelmiyor buraya ama bunları gece kapatıyoruz bir karton kutuya. Daha sıcak bir ortama alıyoruz. Gündüz tekrar buraya bırakıyoruz. O şekilde şu anda idare ediyoruz. O zararlı dediğimiz artık sansar mı ne olduğunu anlayamadık bir türlü. Görüntüleyemedik. Ama bakın burada hatırlarsanız gurkumuz vardı. sekiz civciviyle birlikte bakın şurayı kazmış tekrar gece. Şurayı kenarı kazmış. Oradan buraya da dadanmış. Yani baş etmek çok zor. Büyük hayvanlara bir şey yapamıyor ama küçük civcivleri mahvetti. Yani bu sene bizi bayağı bir zarara soktu arkadaşlar. iki üç aylık emek heba oldu yani açıkçası. Şimdi burada bakın yerlerde bir çalışma var, yine görüyorsunuz böyle eski paletler vesaire. Arkadaşlar bunlardan babam e, görüntüleme şansım olmadı. Tavşanlar için yeni yer yapıyor buraya.
İşte şu gördüğünüz alana bakın. Burada tavşanlarımız biliyorsunuz artmıştı. Bakın bu yavrular da çok büyüdü arkadaşlar maşallah, yani tavşanlar gerçekten çabuk büyüyorlar zaten. Şimdi şurada gördüğünüz şu köşede ki altı yine tavukların gezinebileceği alanlar zaten burada arkadaşlar, bir zararı olmuyor. Şöyle bakın şunlar da yavruluk. Şunlar yavruluk olacak arkadaşlar. Bunlar geniş geniş aslında, normalde mesela bakın şuradan girişi var yavruluğun. Oradan girecek hayvan. Burada yavrusunu vesairesini yapacaksa yapacak. Bu önünde de o az önce yanından geçerken çektiğim tel <clears throat> tel ile kapanacak arkadaşlar. Şuraya bakın, şöyle gübre tavası yapılmış. Şöyle eğimli. Yani eğimden dolayı şu taraftan akıp bu buraya düşecek arkadaşlar. Oradan da toplayacağız. Uzaklaştırmak için. Durumlar böyle arkadaşlar. İşte <clears throat> burada iki katlı. Normalde aslında bakın bu, bu alana hani ticari amaçla tavşan bakılsa neredeyse altı tane kafes yapılabilecek. Ama babam böyle geniş tutmuş biraz rahat etsin hayvanlar diye. E, iki kafes yapmış. Alt ve üst olarak. Burası da bir yine bir yavruluk. Şöyle tavşanlara az önce şey verildi arkadaşlar. E, lahana yaprağı. Bunlar da çok fazla seviyorlar yani lahana yapraklarını. Gerçekten şuraya bakın. Buradaki arkadaşlar erkek çıktı ama aslanbaş olan. Şu anda görüntüleme şansım pek yok. Buradaki beyaz olduğu için biraz daha gözüküyor. Arkadaşlar sesleri duyuyorsunuz ya. Gerçekten lahanaya bayılıyorlar. Yani öyle havuç falan pek şey değil yani. Lahana. <laughs> Havucun mesela sap kısmı. Çalışma devam ettiği için burada kalmış bizim alet masamız, aletimiz. Arkadaşlar durumlar böyle. Şöyle bir tavukları çekelim arkadaşlar. Yumurta iyice azaldı arkadaşlar bu arada. Şimdi havalar soğudukça yumurta başladı azalmaya. Şimdi artık içeri kapatmaya başlayacağız hayvanları. Tavukları daha doğrusu. Şöyle bir içeriye gidip çekim yapmak istiyorum ama bakalım yapabilecek miyim?
Arkadaşlar profesyonel ekipmanım olmadığı için birazcık videolarım kötü çıkıyor. Bakın mesela şu anda görüyorsunuz ne vermişiz. Bu bana da sürpriz oldu. Sadece buğday var şu anda arkadaşlar. Ya da şöyle oluyor. Bazen buğday mısır karışık koyuyoruz. Ve içinden seçip mısır yiyorlar arkadaşlar. Mısır ısıttığı için muhtemelen kışın e, havalarda soğuk olduğu için mısırı daha çok yemişler. Buradan da ben onu anlıyorum ama tabii sormam lazım. Belki de sadece buğday vermiştir babam bir süreliğine. Arkadaşlar şu köşeye de bakın. E, geçen istiridye kabuğu kırmıştım hatırlarsınız e, şey için. Kalsiyum desteği için. Bakın biz onları hep bu köşeye, bu köşeye döküyoruz. Yine babam dere kumu falan taşımış buraya. Kalsiyum desteği olsun diye. Bakın bitirmişler zaten, hani birazcık yerde sadece şeyi kalmış, izi kalmış. İnce çakıl ve şey. Bunlar çok faydalı taşlıkları için hayvanların. Zaten ince çakıla ihtiyaçları var. Mutlaka eksik etmemek gerekiyor. Ee, ince çakılı. Kum da aynı şekilde taşlıkları için çok faydalı arkadaşlar. Bu arada bakın burada şu anda bir yumurtlama sırası var arkadaşlar. Yumurtlama sırası. Neden bilinmez. Bu kadar folluk varken o en sondaki iki tane folluğu çok seviyorlar. Bakın bir tanesinde zaten siyah bir tavuk yatmış. Şu anda çok iyi gözükmüyor ama şurada da iki tane tavuk aynı follukta arkadaşlar. Diğerleri de folluk sırası bekliyor. Çok çok ilginç yani gerçekten. Anlamak çok zor tavukları. Şuraya baksanıza resmen ekmek kuyruğu gibi. <coughs> Çok komikler arkadaşlar ya gerçekten. Neyse kısacası böyle arkadaşlar. Yumurta sayımız da dediğim gibi azaldı. Havalar soğudukça tabii köy bakımı burada. Yani ekstra bir şey yapmıyoruz. Isıtma vesaire uygulanmıyor. Sadece kapalı alan, alan sağlıyoruz kışın. Kendi vücut ısılarıyla olabildiği kadar işte yine yumurta alıyoruz ama bazen gerçekten dört tane beş taneye kadar iniyor bu yumurta sayısı. Bazen üç tane iniyor yani otuz tavuktan üç yumurta neredeyse zararına, yani yediğini bile karşılamıyor diyebilirim. Şöyle kilidimizi de oturttuk yerine. <laughs> Kaçırmamak lazım. Şimdi burada çalışma olduğu için bu masa açık, bu kapı açık kalıyor arkadaşlar. O yüzden bu tarafı pek kullandırmıyorum. Buraya şimdi birazdan belki çekim yapamam, belki yaparım bilemiyorum da babamla şuraya telini gereceğiz buranın. İşte artık şu çöplerimizi topladıktan sonra artık malzemeleri, tavukları salacağız tekrar buraya. Canavarlar yemeye devam.
Şöyle arkadaşlar yine devam edeceğim. Aşağıya doğru. Burada bakın fasulyelerimiz var. Olmuş bunlar arkadaşlar. Artık toplayıp tüketiyoruz bunları. Ee, bu ikinci hasat. Zaten daha önce burada patates vardı. Çekmiştik. Yine bakın burada biberlerimiz var arkadaşlar. Daha çok nazikler ama artık yenecek kıvama gelmiş. Hatta bazıları hasatlık kıvama da gelmiş. Bakın şöyle. Görüyor musunuz? Bunlar artık rahatlıkla yeniyor. Patlıcanlarımız var arkadaşlar. Bunlar da ikinci bildiğim kadarıyla. Daha aşağıdaydı patlıcanların yeri. Zaten videoları takip edenler biliyordur. Domatesler olmayacak gibi arkadaşlar. Seranın içindekiler var ama bakın buradakiler e, yetişmedi. Buranın mevsimi birazcık sert geçiyor arkadaşlar. Trakya burası. Yani öyle Antalya veya işte ne bileyim Ege bölgesine çok benzemiyor. Birazcık daha sert burada iklim. Dolayısıyla bunlar da böyle biraz daha olsa turşuluk olacak gibi. Yani kızarmasalar da belki turşu olarak değerlendirilebilir. Artık gördüğünüz gibi bakın burada eskiden domateslerimiz vardı. Kazıklar çıkmış yerlerde. Kazıkları ben çakmıştım arkadaşlar. Babamın kolu rahatsızlanmıştı. Ee, omuz çıkığı vardı babamda. O zaman e, ameliyat olmuştu. Dolayısıyla kazıkları ben çakmıştım ama bakın sökmüşler şimdi. Şurada yine böyle birkaç artık hani dalından taze kalsın diye birkaç domates var arkadaşlar. Şöyle ağaca falan yaslanmışlar. Şuralarda bakın birazcık kalmış. Artık bitti arkadaşlar. Bu da bakın şey mangaldan kalan odun külü. Gerçi biraz mangal kömürü de kalmış içinde ama bunları bu şekilde bahçeye döküp sonradan çapa motoruyla geçerken değerlendiriyoruz arkadaşlar. Yani bahçemize gübre oluyor. Kül çok işimize yarıyor arkadaşlar. Hem tavukların altına dağıtıyoruz parazit olmasın diye eşelendikleri yerlere. Hem böyle bahçeye dağıtıyoruz bol olduğu zaman. Bir de orada köşede bizim bir gübrelik yerimiz var. Çok bol olduğu zaman da oraya döküyoruz. Karışıyor gübreyle zaten otomatikman bahçeye dağıtmış oluyoruz onu döktüğümüz zaman. Şimdi biberlerde durum şu arkadaşlar. Bunlar böyle tozlaşmadan dolayı biraz şey olmuşlar. Yani kapya biberle dolmalık biber, işte kambi biber hepsi yan yana olduğu için bakın şöyle biraz şekilleri tuhaf olmuş ama yine çok lezzetli yani.
Ziyan olmayacak şekilde. Biberler hasat oldu ama üzerlerinde hala tek tük var işte o çiçek uçları. Mesela bakın hala çiçek var. Olur mu bilmiyorum ama var yani. Hani havalar güzel giderse o çiçekler de biber olacak. Artık çoğu toplandı bunların. Çoğu dönüştü konserveye. Ama mesela bakın nasıl bir boy atmış yani. Aradan bir tanesi görüyor musunuz? Şöyle uzaktan çekeyim. Yani resmen fasulyelerle aynı boya gelmiş. Yani normalde biberler için bu çok şey değil ama artık tozlaşmadan dolayı mı? Ki bu birazcık farklı bir cins arkadaşlar. Aslında hatta kırmızı da bir cins değil ama kırmızıların yanına ekildiği için herhalde tozlandı bu. Tozlaşmadan dolayı kırmızıya döndü. Şöyle bakın bir grup pepino göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani pepinolar gerçekten bu sene çok bereketli ve çok lezzetli oldu. Gerçekten güzel. Biz öyle çok hani severek tükettiğimiz bir şey değildi ama hem bol oluyor arkadaşlar hem de güzel, yani böyle kavun gibi çok güzel bir tadı var. Saksıda da olabiliyor. Denemek isteyen varsa. <clears throat> İsteyen varsa hatta belki köklendirip gönderme şansı da olur ama benim buralarda olmam gerekiyor tabii. Her zaman buralarda gelemiyorum. Yorumlara yazarsanız hani yardımcı olmaya çalışırım. Yani diğer tohumlardan da öyle, yani elimde bol olandan göndermeye çalışırım ama tozlaşmadan dolayı bir dahaki seneye bazen aynısı çıkmıyor arkadaşlar yani. Şimdi mesela atıyorum üç, üç cins domates ektiğin zaman hepsi birbiriyle tozlaşıyor. Değişik bir cins ortaya çıkıyor bir dahaki seneye. <clears throat> Yine güzel olur. Yine yenir. Tatlı olur ama böyle şey değil. Heh, arkadaşlar bu arada kuşları görüntüleyemedim. Bu kuşlar çok zarar veriyor arkadaşlar. Yani gerçekten şurada birkaç elma kalmıştı şeyde. E, dallarında. Hepsini resmen oymuşlar böyle. Bu ay çiçekleri bazılarını bitirdiler biliyorsunuz, şey takmıştık uçlarına. Bakın şöyle bakayım. Elma. Bu elma bitti arkadaşlar. Bu böyle sarıyla yeşil arası değişik bir elma. Çok tatlı bir elmaydı bu. Aynı zamanda dayanıksız e, bu arada. E, mesela bu kışa daha dayanıklı. Neredeyse yaz gelene kadar duruyor arkadaşlar. Bu elma. Yeşil elma. Ama dibinde görüyorsunuz yani. Artık dibine düşen de sirke olacak arkadaşlar. Hala şurada bir tane karpuz olmaya çalışıyor. Karpuz bu sene çok olmadı arkadaşlar. Her sene yerini değiştiriyoruz. Ee, bu sene bu bölgeye ekmiş ailem. Daha önce ekilmediği için. Ama burada da üç tane ağaç yan yana çok gölge yaptığı için pek fazla karpuz olmadı. Kavun da açıkçası olmadı. O kavunlar da buradaydı. Şu tarafta sonradan ikinci hasat olarak soğanın yerine, sarımsağın yerine pardon, kavun ekmiştik. Onlar da mevsimden dolayı yetişmedi. Bu sene kavun karpuz işi biraz şey oldu yani. Zayıf oldu arkadaşlar. Allah bereket versin, olduğu kadar yine yedik. Bakın buralarda hala yeşil karpuz şeyleri var ama mesela aradan bir tane karpuz ziyan olmuş. Bakın çürümüş. Artık bakın şurada var bir tane. O da gitti. Yumurtaya olmayacak artık bu saatten sonra zaten bir beklentimiz yok. Bazen böyle şey veriyor bunlar arkadaşlar. Ee, yeniden çiçek açıp ufak taneler veriyor. Onlar da turşu oluyor açıkçası. Direkt. O, o bile işe yarıyor yani. Hani bakın bu mısırlar yetişir mi yetişmez mi diyorduk. Hala da hani başak yok üzerlerinde ama ebat olarak bayağı büyüdüler. Bunlar dediğim gibi yaprakları falan tavşanlara değerlendiriyoruz arkadaşlar. Yani mısır olmasa bile. Şurada bakın mesela bir tane olmaya çalışıyor. Olursa bu olacak ama olmasa da ziyan değil yani. Şurada bakın bir karpuz. Tek tük domatesler arkadaşlar. Lahanalar sarmaya başladı. Buralarda soğan vardı hatırlarsanız önceki videolardan. Ee, lahanaların boyutlarını görüyorsunuz şu anda. Burası da olacak gibi arkadaşlar. Lahana zaten kışın olan bir şey. Kışlık daha doğrusu. Yine burada bakın bir sıra mısırımız var. Bunlar daha iyi olmuş açıkta kaldığı için muhtemelen. Daha fazla güneş gördüğü için tek sıra. Buradaki lahanalar bir kurt gibi bir şey dadandı arkadaşlar. Dipten yaprakları yemeye başladı. Biz kurtarabildiğimizi kurtardık. Bunlar da olmamıştı o zaman. Bakın şuralardakiler hep koparıldı. Bunlar turşu vesaire olarak değerlendirildi. Yemek olarak işte bir şekilde tüketildi. Burada bir Özbek kavunu grubu vardı arkadaşlar. Onlar da maalesef bu boyda kaldı. Bakın zaten kavunlar da artık yapraklarını kuruttular. Bunlar da artık tavuklara, tavşanlara olmadılar yani. Yani yenecek bir kavun olmadı. Bu sene kavun işi biraz sıkıntılı gitti arkadaşlar. Burada daha önce hatırlar mısınız bilmiyorum. Yani yanlış ben de hatırlamıyorsam sarımsak vardı. Sarımsakların yerini değerlendirmiştik ama tabii geç ekildiği için olma şansı kalmadı onların. Burada bakın pırasalar var. Pırasaların da artık şöyle yavaş yavaş olmaya başladılar arkadaşlar. Şu taraftaki grup şu taraftaki gruba göre biraz daha böyle boylu poslu. O da herhalde burada güneşi alıyor. Bir de şurada gölge olacak şeyler var. Bakın orada bir güneş öbür tarafa geçtiğinde asma gölge yaptı. Bir de orada bizim bir çardak gibi sistemimiz vardı. Onun gölgesinde kaldılar. Şurada iki üç tane şey vardı. Büyük ayçiçek vardı. Onlar gölge yapıyordu. Durumlar böyle. Kısacası Şu anda bahçenin genel görünümü bu arkadaşlar. Bakın burada sonradan ektiğimiz havuçlar var. Ee, onlar büyüdü. Şimdi buradan mesela havuç tüketiyoruz ama bakın büyüklerini aldıkça gördüğünüz gibi alttan tekrar küçükler canlanıyor geliyor arkadaşlar. Bakın küçük küçük kökleri görüyor musunuz? Bunlar hepsi havuç olacak. Kısmet bu şekilde arkadaşlar. Şöyle genel görünümünü göstereyim arkadaşlar bahçenin. Şöyle bir manzarayı da göstereyim sizlere. Çok sis var şu anda. Çok net bir görüntü al- almıyor. Açıkçası telefon sisli havada güzel de çekmiyor. Yani bilmiyorum bu video nasıl olacak. Şimdi ben ekrandan güzel görüyorum ama bilgisayara attığım zaman böyle açıkçası benim de çok hoşuma gitmiyor görüntü. Şöyle su kabaklarımız bakın orada. Durumlar böyle arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.